Hanımefendi iyi günler.
İyi günler.
Müsait miydiniz?
Müsaitim, buyurun.
Ben site yöneticiniz Nevzat.
Buyurun Nevzat Bey.
Hakkınızda bir ihbar var.
Aa, ne ihbarı?
Şöyle ki asansöre binmediğiniz, binemediğinize dair bir ihbar var ve kamera kayıtları incelendi tarafımca, bunun için geldim ben buraya.
Ya evet, ben korkuyorum asansöre binmekten.
Şöyle ki bizde asansör yılda birkaç kere ya düşer ya düşmez.
Nasıl ya?
<laughs> Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Düşse bile zaten çarpma anında zıplarsanız böyle bacaklarınız kırılmıyormuş. Şaka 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 şaka.
Aa, neler diyorsunuz siz?
Daha haberi var. Şöyle söyleyeyim size, asansöre rahat rahat binebilirsiniz. Bütün sitemizdeki asansörlerin donanımı küçük grubun markası olan ELİTPRO. Hidrolik tamponundan halat şişesine, denge zincirinden kapısına, fotoseline, hatta ve hatta kesintisiz enerji sağlayan kablolarına kadar hepsi ELİTPRO. Adı küçük, kendi büyük. Biz de büyüyeceğiz. Biz de bir gün küçük grup oluruz. Sizden tek ricam asansöre rahat rahat binin. Göreceğim sizi, binecek misiniz? Böyle story hu hu bekliyorum.
Binerim artık.
Bekliyorum. Kesin bineceksiniz değil mi?
Bineceğim, bineceğim, kesin bineceğim.
Story falan. Hashtag Nevzat, yönetici Nevzat.